Abi beni bir sırtımdan kütlesene, şunun karşısında şöyle durmayayım ya. Kütlet bakayım.
Kollarını böyle enseninde birleştir. Dizinin altına çenenin altına doğru dirseklerini koy. Oradan tutacağım, sıkacağım seni.
Çek.
Aa baba sese bak.
Oh. Oh.
Oo. Ne ses çıktı la?
Oh, rahatladım la.
Vallahi. Ares yemek yiyor, gelecek.
Oh. Geliyor mu?
Nerede o ya?
Geliyor mu ya?
Nerede kaldı?
Dur bakayım, ben de senin arkandan bakayım. Geliyor mu?
Ne bilmiyorum ki.
Oralarda mı acaba?
Aa. Geldi. Geldi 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 geldi.
La bana sürekli sürekli mesaj...
Geldi oğlum. Oğlum niye bu kadar kalabalık burası?
Lan benim şifrem neydi?
Bu kim lan? Eğil bir.
Ha, değiştirmiştim doğru.
Eğil bir, eğil eğil eğil. Bu kim oğlum? Aa geldiler. Yanındaki de bir şey lan.
Ben çıkayım önce, maskeliyim zaten, bekle. Alo. Arama sonra. Sonra sonra.
Kapatın telefonları, kapatın. Ah. Ah. Ares Salah nerede?
Ben ayakta zor duruyorum la. İçeri şöyle. Bekle, Ares yok. Odaya gel.
Bir saniye. Efendim. Devreye çıktım. Tamam. Ne zaman arayayım seni?
Ay her yerim şişiş. Burada abone modu alır mısınız bu rolle?
Evet, evet. Evet, bir bakarım.
Gelecek tabii koçum. Çağırırsak hepsi gelir aslanım. <laughs>
Tamam. Onun haberini aldım ben dedektiflerden, konuşuruz yine. Görüşmek üzere.
Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun.
Geçirenler sağ olsun.
Geçirenler sağ olsun. Geldi üçüncü de.
Evet. Nasılsın Ares?
İyi diyelim.
Sana da geçmiş olsun.
Geçirenler sağ olsun.
Watkins Bey konuya vakıf mı?
Evet. Evet. Durum biliyor.
Peki durumun ne kadar yanlış ve hatalı olduğunun farkında mısınız? İkiniz de için de sorabilirim bunu.
Şimdi bizim tarafımızdan sana şöyle bir şey söyleyeyim Yaşar.
Dinliyorum.
Yakın zamanda dedektifi kaybettik.
Geçmiş olsun. Allah rahmet eylesin.
Uzun zamandır görev yaptığım bir arkadaşımı kaybettim. Ve bu benim
Ben de çok seviyordum.
Biz de çok severdik.
için ne kadar acı bir şey biliyorsunuz. Ve üstüne üstlük yakın zamanda bir de memurum kaçırıldı. Ve üzerine bir takım yazılar yazıldı. Üstüne üstlük sosyal medyada paylaşıldı.
Evet.
Memurlarıma ne kadar değer verdiğimi biliyorsunuz siz de.
Peki o zaman neden daha çoğunu kaybetmek için uğraşıyorsun?
Daha çoğunu kaybetmek isteseydim mahallenize girmezdim.
Bence tam olarak onun için yapmış gibisin.
Bence tam tersi. Bu işin sonu nereye gidecek? Farkında mısınız?
Yani ya bu şekilde böyle devam edeceğiz.
Yarın bir gün bir şehre silah inmeyecek mi?
Birbirimizi ezmeye devam edeceğiz. Yarın bir gün şehre silah indiğinde benim de haberim olacak.
Tamam.
Şunu söylemeye çalışıyorum Westfield. Biz az çok biliyorsun. Daha öncesinde bu konuları konuştuk. Yani zarar vermeye meyilli insanlar gibi mi görünüyoruz bilmiyorum ama gerekmedikçe başvurmamayı tercih ediyoruz. Beni doğrulacaksındır bu konuda.
Ben sizi gayet iyi anlıyorum. Ben de departmanın bütün yetkilerini kullanarak mahalleye girmekten hoşnut değilim.
Öncelikle konunun başlangıcı sanırım bir can memur, doğru mu?
Evet.
Doğru.
Kimin yaptığını biliyor musunuz olayı?
Önce bir can memur konusunu açıklayalım. Ben yaptım, tamam mı?
Sen mi yaptın Yaşar?
Beni sayı yapana.
Tamam.
Ben yaptım abi, haberiniz olsun.
Yaşar nasıl sen yaptın ya?
Evet, haberiniz olsun, yapan benim.
Ciddi misin ya?
Neyse.
<laughs> Gerizekalı lan.
Şu konuyu konuşalım. Bircan Bey'in seçilmesinin bir sebebi vardı. Rastgele bir seçenek değildi. Kendisi daha önce görevini gözümüzün önünde bilinçli olarak kötüye kullandığı için departmandan seçilebilecek en uygun isim oydu. Onun dışında diğer amaç bir mesaj vermekti. Zarar vermek değildi. Başka bir memur olsaydı zarar da verilmezdi.
Burada yüksek yaptırımlar şehirdeki halktaki insanları çok rahatsız ettiği için bize geldiler. Biz de şikayetçi olduklarını görünce bu konuda bir şey yapılması gerektiğini düşündük. Olay bundan ibaret. Ha neden zarar verildi diye sorarsan da dediğimiz gibi Bircan memur zaten uzun zamandır böyle hareketlerini gözlemlediğimiz birisiydi. Bedelini de ödemediğini görünce yaptırımını biz uygulayalım dedik. Yanlış mıyım?
Bedelini ödemediği doğru, evet. Uzun bir süre aramızda değildi. Daha sonradan tekrar geldi ve adaptasyon sorunu yaşıyor. Evet, bu sorun belki size yansıdı. Ama bunun devam etmemesi için bir çözüme gitmemiz gerekiyor. Yani biz
Bizim için konu kapanmıştı. Daha devam etmeyecekti. Ama artık etmek zorunda kalabilir.
bunun devam etmemesi için bizim de bir karşılık vermemiz gerekiyor buna.
Mesela o kadar
Halkta
Evet.
acemiler ki orada adam Will diye bağırdı gözümün önünde. Şimdi ben o Will'i
evet.
Şimdi
sikmedim mi?
Şimdi size birkaç şeyden bahsedeceğim. Birincisi, bu Şef Koray hakkında yaşadığınız sıkıntı benim de canımı sıkıyor. Ben memuru bizatihi uyaracağım.
Hayır, bir canlı kamera aynı değil.
Bu yaptığı işlemler hakkında. Eğer ki hala da rahatsız edici bir takım durumları varsa memurumu nasıl koruyorsam aynı şekilde bu olayların devam etmemesi için diğer memurlarımı eğer rahatsız edecekse bu konu, etkileyecekse gerekirse Bircan Şef'i size vereceğim.
Yani bunu şöyle düşün Yaşar. Sen bize bir mesaj verdin. Biz de bu mesajı alarak karşıya bir mesaj ilettik. Daha doğrusu şehre bir mesaj ilettik.
peki aynı şeyi buyurun.
Çünkü bu şehir, bir dakika şunu bitireyim. Bu sizin ilettiğiniz mesajı bütün şehir aldı diye düşünüyorum ben. Polis departmanı dahil.
Doğrudur.
Bizim de bir karşıya bir mesaj iletmemiz lazımdı. Biz bunu gerçekleştirdik. Ek olarak sizin bu ilettiğiniz Bircan hakkında ilettiğiniz mesajı da o konuyla zaten Westfield'ın da söylediği gibi ilgileneceğiz.
Şimdi Bircan hakkında bir mesaj ilettik evet ama bir mesaj da bize geldi.
Konu Bircan değildi. Bir şey diyeceğim. Ares konu Bircan mı ben sence?
Yok, konu sadece Bircan değil de bize de bir mesaj geldi departmandan.
Bence de Bircan değil konu. Yani burada sorun bence mesajın iletilmesi değil, yanlış anlaşılması.
Departmandan. <laughs>
Yanlış mıyım?
Ki hatta Yaşar bölüyorum ama iki mesaj geldi bize bugünküyle birlikte.
Yok yok.
Bunların bir sonucu olacak.
Ananı sikeyim. Allah.
Ben biliyormuşum.
Çok korktum.
Senin şimdi karşı taraftan verilmeye çalışan mesaj, Bircan'ın yaptığı yanlışlar ve şehrin polislerin cezaları, davranışları sonucunda sizden yardım istemesi değil mi?
Allah belanı vermesin senin.
Kısaca.
Efendim? Telefonum çaldı. Bak dinleyemedim çok.
Şunu diyorum. Sizin vermeye çalıştığınız mesaj, Bircan'ın size yaptığı yanlış ve diğer şehirdekilerin size gelip polislerin cezalarıyla ve davranışlarıyla
Odaklanamadım ki sizin yüzünüzden. Bir durun amına koyayım.
Hayır.
ilgili problemler değil mi?
Bak ben olayı söyleyeyim mi size? Bak çok basit söylüyorum.
Bircan'ın ana konuyla Bircan'ın bir alakası yok. Tamam söyle abi.
Ana konu şu.
Baba, polisler aşırı sert davranıyor. Hiçbir zaman yapmadıkları şeyleri bize yapmaya başladılar. Buna karşılık da biz cevabımızı verdik. Yani adam gördüğü her yerde bize ceza uyguluyor, dalga geçiyor, küfür ediyor, hakaret ediyor. Onu bunu yapıyor. Ondan sonra elini kolunu sallayıp gidiyor. Biz de burada sik kafası değiliz. Yani oturup da bir dava açıp geçecek değiliz, anladın mı? Bizim de bir mesaj vermemiz lazım.
İşte ben de bu konuda siz bu mesajı gayet güzel bir şekilde verdiniz. Şu anda memurlar kendi arasında şunu konuşuyor. Yani orada bir can değil de başkası da olabilirdi. Bizden birisi de olabilirdi. Eğer ki biz bu faturaları kesmeye devam edersek aynı şey bizim için de mi olacak diye şu an tedirginler. Yani siz aslında bu memurlara bu mesajı vermişsiniz. Gayet güzel bir şekilde.
Bugün o zaman niye arkadaşlarımız garip bir şekilde daha fazla ceza yemeye başladı? Çünkü biz öyle duyumlar aldık.
Bitirmeme izin ver. Ben şimdi sana bu konuda güzel bir açıklama yapacağım.
Tabii.
5 tane adminiz harbi amına koyayım.
Şu anda memurlarımız gerekli uyarıları alıyorlar. Her bir şeften, her bir çavuştan, her bir kıdemli çavuştan ayrı ayrı uyarıları alıyorlar. Biz bugün gövde gösterimimizi şehre yapmak zorundaydık. Bakın biz sizin başındayız. Korkuya gerek kalmadan biz kendi işimizi halledebiliyoruz. Eğer ki kendi memurumuzu koruyamayacaksak siz bizi nasıl koruyacaksınız diye halk da tabii ki bize bir tepki gösterir. Biz de bunu uyguladık şu
Doğrudur.
Doğru.
anda. Şimdi bundan sonrası için asıl olması gerekenleri konuşmamız gerekiyor. Anladınız mı?
Vallahi ben söylüyorum, burada anlaşamazsak bu saatten sonrası daha da kötüye gider. Yarın bir gün silah inerse daha da kötü şeyler olur. Yani burada çözümledik çözümledik. Yoksa bir daha böyle bir konuşma da olmaz. Bu işin ipi de kopar. O yüzden zaten seninle konuşmak istedik.
Şimdi benim en azından doğrulayarak ilerlemek istediğim birkaç konu var. Westfield, sen az çok beni biliyorsun. Son zamanlarda benden özellikle saldırgan bir tavır gördün mü?
Hayır, aksine barışçıl tavırları gördüm.
Evet. Tam olarak onu söyleyecektim. Ben tam aksine barışçıl tavırlar sergilemeye çalışıyordum. Çünkü edinmek ve varmak istediğim sonuç şu. Kardeşim, siz bize bulaşmadıkça size bulaşmak niyetinde değiliz. Çünkü ne siz başınıza bela almak istiyorsunuz ne biz, doğru mu?
Kesinlikle.
İki taraftan karşılıklı mermi çıktıktan sonra kimin daha iyi sıktığı önemli değil. Kimse yara almak istemez. Ve böyle bir noktada açıkçası biz kendimizi korumaya çalışıyoruz. Biz bunu zamanında da yaptık. Zamanında o mahalleye çata...
Zamanında senin için de çok şey yaptık.
Evet.
Yani biliyorsun az çok, konuşmaya gerek yok. O mahalleye çatapata girilmesin diye de çok şey yaptık. Ama hiçbir şekilde mesajımız alınmadı. Bizim derdimiz birilerine zarar vermek, bir sağ solu dağıtmak, yakıp yıkmak değil. Bizim derdimiz kendi teritorimizi korumak, bu kadar.
Ama özellikle mesaj alınamadığını görüyoruz.
Tamam, ben de size
Yani daha bir agresyon görüyoruz polisler tarafından. Bunu kim
Bizim derdimiz de
tamam ben de size
kontrol edebilir?
şehri korumak.
bizim derdimiz tamamen şehrin güvenliğini sağlamak. Igor bunu çok iyi bilir. Geri geldi, size silahlar verildi. Bu silahlar ne için verildi? Kendinizi koruyabilmeniz için. Ama bu şehir içerisinde gidin çatışın, birilerini öldürün diye değil. Kendinizi koruyun, kendi teritorinizi koruyun diye verildi.
Burada bir girebilir miyim ama?
Tabii ki.
Şimdi yine sen de doğrulayacaksındır ki o silahlar öylesine verilmiş şeyler değildi. Bir ticaretti. Hayat da bir ticaret. Westfield biliyorsun girdiler ve çıktılar. E sen o girdiği yapıyorsun ki bir çıktı var. Biz de sana bir şeyler verdik ki o silahları aldık. Yani bu iş niyetin ötesinde, bu ticaret işidir.
Tamam, işte burada da karşılıklı olarak devam etmemiz gerekiyor. İşte burada da karşılıklı olarak devam etmemiz gerekiyor. Sizin bizden istediğiniz asıl şey bu cezaların, bu faturaların, bu memurların bu kadar sertliği sizi darlamış olması, doğru mu?
Yani şehrin sahibi gibi davranmasınlar. Ha çünkü şu an onlar da az çok biliyor bu şehirde bir şeylik var şu an, anladın mı?
Evet, olay bu. Aslında temel sorun nereden çıkıyor biliyor musun? Söyle abi.
Hani herkes bir sakin, herkes yavaş. Ama şimdi onlar bunu bildikleri için üzerimize geliyorlar, geliyorlar, geliyorlar ama şu an patlayamasak da yarın bir gün çok kötü patlarız.
Evet. Onu diyecektim.
Yani iş kötüye gider. Yani birileri ölür bu yolda.
Ben şu anda patlatırız yani biliyorsunuz. Yalan mı abi sen söyle.
Arkadaşlar benim söyleyeceğim ufak bir şey var.
Evet.
Şimdi burada biz Watkins'le ben de bu şehrin güvenliğini sağlamak zorundayız. Sizler de kendiniz kendi amaçlarınız doğrultusunda ilerlemek istiyorsunuz. Biz de size bu konuda yardımcı oluruz. Siz de bize bu şekilde bir yardımcı olun. Şehir içerisinde bir taşkınlık durumu olmasın. Benim memurlarımın güvenliği her şeyden önce gelir. Benim memurlarım sağlıklı olacaklar ki halkını koruyabilsinler. Ama dedikleriniz doğru. Son zamanlarda bu faturaların fazla kesilmesi, fazla sert tavırlar benim de canımı sıkıyor.
Bunlar illegal polis.
Ben departmana döndüğümde şu anda söz veriyorum. Watkins'le de gerekirse konuşuruz kendi aramızda. Memurların bu tavırlarına bir son vermesi gerektiğini söyleriz. Sizin şu saatten sonra bir savaşınız varsa başkalarıyla savaşınız var. LSPD ile olmaması lazım.
Bizim zaten savaşımız her zaman başkalarıyla ama işte LSPD dahil olmazsa iyi olur.
Onurumuzu korumaktan başka bir şey yapmadık şu ana kadar.
Aynen öyle.
Yani şahsen benim bir savaşım var departmanla.
Benim bireysel olayım her zaman bireyseldi.
Dün
Karıştırmadım Westfield. Yani yalansa yalan diyebilirsin.
Sarplar artık yapmıyor.
yok, konu bireysel değil bu arada Yaşar. Konu dün yaşanan mevzuyla ilgili.
Hayır hayır yani birisi, evet birisi departmanla savaşıyorsa inanın bana en azından benim gördüğüm örneklerimde bir sebebi oldu hep.
Ares işte derin olayını bir söylese.
Yani kimse kendisine bir şey yapılmadan bir şey yapmaya kalkmadı benim gördüklerimde. Aynı şekilde ben de bir şeyler gördüm ki ben en başından beri boşuna ağlamadım o departmanın parmaklıklarının arkasında güç yozlaştırır diye. Aslında bu faturaların çıktığı yer de benim bu söylenme sebeplerimle aynı. O polisler yani sizin altınızda çalışan hiyerarşinin altındaki insanlar ellerindeki gücün tamamen büyüsüne kapılıyorlar ve kontrollü davranmıyorlar. Denetimsizler. Yani eğer denetleyebileceğinize inanıyorsanız biz de olduğumuz yerde dururuz. Ama denetleyemezseniz biz de kendimizi korumak zorundayız. Çünkü mesaj da almıyorlar.
Şimdi şöyle, ben bütün memurları dediğim gibi uyaracağım. Watkins de gerekirse uyarır. Bizim burada yapacağımız tek şey altımızdaki rütbeleri denetlemek. Onların yapması gereken şeyler de bir alt rütbeyi denetlemek. Bu şekilde, hiyerarşi de bu şekilde gider. Biz elimizden geleni yaparız. Bundan sonrası memurların artık tavrına göre değişir. Sizler de eğer ki bu tavırların sürdüğünü düşünüyorsanız bana gerekeni söyleyin.
Yapmayın öyle şeyler arkadaşlar. Ne bu rol, konuşma rolü arkadaşlar, bir susun ya.
Ve biz de gerekeni yapalım. Ortaklaşa bir şekilde yapalım. Ama bu şehirde memur kaçırmak, üzerine yazılar yazmak, ondan sonra sosyal medyada paylaşmak veya sizin mahreminiz olan, sizin kendi yeriniz olan mahallenize girmek olmasın, anladın mı?
Ben bilerek bu rollere fazla dahil olmuyorum çünkü asıl BadCop ilişkisi Yaşar'ın. Ben hep uzak duruyorum bilerek.
Veya savunmasız bir kızı departmanda dövmek olmamalı değil mi?
Demek istediğim bu. Savunmasız bir kızın bir polis memuruyla alakalı bir olaya hiç dahil olmaması gerek Ares. Bunu da sen en iyisini biliyorsun.
Demek ki olmuş.
Evet, olmaması gerek. Biz onu 6 saat boyunca konuşturmaya çalıştık. Kim olduğunu öğrenmeye çalıştık. Kim olduğunu da söylemedi. Benim yakın zamanda bir dedektifim öldürülmüş, vurulmuş ve şimdi de bir polis memurum kaçırılmış ve benden sakin kalmamı beklemezsin değil mi Ares? Ben o kızdan gerekirse özrünü de dilerim. Bu problem değil. Ama böyle bir sertlik durumunda, böyle bir memurun kaçırılması ve bir memurun ölmesi durumunda benim de sakin kalmamı bekleyemezsin.
Ananı sikeyim, ananı sikeyim.
Gerekirse masum olsun. Orada polisle işbirliği yapması gerektiğini onun daha iyi bilmesi gerekiyor değil mi?
Ya!
Bilmesi gerekiyor da. Hadi diyelim ben durdum. Durmayacak insanlar var çevresinde.
Peki benim sormak istediğim bir soru var eğer şu anki diyalog bittiyse.
Evet.
Ya araya girmek istemiyorum çok ama. Öyle ya da böyle benden şüphelenmiş olabilirsiniz ya da çevremdeki bazı insanlardan da şüphelenmiş olabilirsiniz.
Benim ağzıma yapıştı o ya.
Fakat eğer elinizde bir delil varsa sizin usulünüz cezasını vermektir. Yanlış mıyım?
Doğru.
Eğer elinizde bir delil yoksa da kanıtlanana kadar beni suçsuz saymak zorundasınız. Yine doğru muyum?
Doğru.
Doğru.
Sen eğer ki şüpheleniyorsak oraya kadar sorgulamamız gerekiyor bir de.
Bugünkü usulsüz işlemin açıklaması nedir acaba?
Böyle bir şey var.
Tamam, sorgulamanıza bir şey demiyorum.
Max da.
Veyahut işte eğilin, yatın komutlarınıza uyulmadığında müdahil olmanıza da bir şey demiyorum. Ama bugün sonuçta usulsüz bir işlem döndü mü dönmedi mi? Ben bunun cevabını istiyorum.
Eğer ki şehirde bir kaos durumu varsa bunu uygulamak en tabii hakkımız.
Biz hepimiz oturuyorduk. Oturuyorduk orada.
İşte bir şehirde kaos durumu varsa suçun ağırlıklı olarak olduğu yerlerde bizim de müdahale etme hakkımız var.
Evet, yani bu müdahale
Ya işte oturan birine mi müdahale ediyorsunuz?
her zaman olan bir müdahale değil Yaşar. Müdahalenin farklı sebepleri var. Sen de biliyorsun ki.
Yani orada polisin komutlarını herhangi bir şekilde karşılık vermeden, küfürler savurmadan, hakaretler edilmeden, tükürmeden, bağırıp çağırmadan zaten polisin komutlarına uyulsa polis böyle bir müdahaleyi sürdürmez.
Yani mesela tamam.
Sen de biliyorsun.
Bana hiç öyle gelmedi ama öyle olsun varsayalım.
Öyle.
Orada bizim aramızda mesela konuyla hiç alakası olmayan ve konuya müdahil olmamış, tamamen orada oturmakta olan insanların bedelini kim ödeyecek peki?
Hoş geldin Lee.
Onların hepsi sizin mahallenizden mi?
Belki belki değil. Tanıyor musunuz?
Ya birbirimizi kandırmayalım.
Bilmiyordunuz. Sorun bu. Sorun bu. Öyle ya da değil. Bunu bilmiyorsunuz. Bunu bilmeden bu işe girişmeniz bu işin usulsüz olduğu anlamına gelmiyor mu? Bana bunu söyleyin.
O mahallede kim varsa suçun fazla olduğu, suç oranının fazla olduğu yer sizin mahalle ise o mahallede bulunan herkes bu işleme tabidir. Eğer ki direniyorsa zaten suçlu olduğunun göstergesidir.
Evet, polisin öyle bir mahallede lütfen yere uzanın, hadi ne olur diye bir tepki vermesini de beklemez kimse diye düşünüyorum. Yani polisin sert müdahalesi normal. Ha, bu sertliğin dozları karşı tarafın tepkisine göre değişir.
Normal bu arada ya. Ama fazla sertti.
Bence burada sertlikten ya da usulsüzlükten ziyade bundan sonra ne yapacağımızı karar versek çok daha iyi olacak gibi duruyor.
Ama olabilir.
Evet, yani karşılıklı mesajlar verildiğini düşünüyorum.
Bence de bu saatten sonra karşılıklı mesajlar verildi. Bundan sonraki mesajımıza bakalım. Kim kime mesaj verecek?
Şimdi bundan sonra biz yine yani analize devam edeceğiz. Yanlış mıyım? Polislerin hareketlerini gözlemlemeye devam edeceğiz. Bize veya başkasına karşı. Fark etmez. Yani eğer bir düzelme görürsek sizin denetiminizin işe yaradığını düşünürüz muhtemelen. Ve zaten etle sütle karışmama kararı alırız.
Döverler ya, normal.
Ama yani aynı şeylerin devam ettiğini görürsek ki ben böyle olacağını düşünüyorum garip bir şekilde.
Yere yatmazsan ki seveyim.
Çünkü daha önce deneyimlediğimizi düşünüyorum. Aynı şeylerin devam ettiğini görürsek benim en azından bugün yaşananlar için birkaç tane polisten özür duymak gibi bir niyetim var.
Gel lan buraya Sarp.
Öyle ya da böyle.
Yani ben kimler
Bence onu konuşalım.
Kimse kimliğini ifşa etmez orada.
hakkında
Tamam, gözü kapalı da yüzü kapalı da özür dileyebilir, bana fark etmez. Polis olduğunu bileyim yeter.
Kaldıralım mı diyorsun?
Ben öyle bir şey söylemedim.
ben de öyle bir şey duymadım zaten. Siz eğer ki kendinizce böyle bir durumla gitmek istiyorsanız açıkçası benim de çok ilgilendiğim bir konu değil. Eğer ki bu konu tatlıya bağlanacaksa, memura zarar gelmeyecekse bunu doğal yollardan halletmeniz lazım.
Abi kapat.
Ayrıca Ares, senin sürekli bir rahatsız olduğun bir konu vardı. Onu da aç istersen. Onu da çözümlemeye gidelim. Konu tatlıya bağlansın.
Yani o konuyu benimle tatlıya bağlamayacaksınız. O konuyu kimle tatlıya bağlayacağınızı bence iyi biliyorsunuz siz.
Gerald'la mı?
Hı hı.
Çağır onu.
Buraya.
Çağır.
Tamam.
Tamam, Gerald da BadCop rolü aldı. Hayırlı olsun. Bu iş burada tatlıya bağlandı bağlandı. Bağlanmazsa ip kopar, ben tekrar söylüyorum.
Yok, burada olmaz o iş. O süreçle çözülecek bir şey. Yani öyle anında hiçbir şey düzelmez.
Bu uzun bir süreç. Evet.
Hayır hayır, şeyden bahsetmiyorum.
Şimdi ben size olacaklardan da bir ufak bahsedeyim. Evet.
Yani ben şeyden bahsetmiyorum.
Bir saniye Ares.
He, söyle sen söyle.
Efendim,
Geralt'a kefil misin?
kefilim.
Tamam.
De benim telefon bir
Arayayım mı ben?
<laughs> sen arasan iyi olur.
Ben sadece şunu söylüyorum. Bu saatten sonra tavırlar ne olacak?
Evet.
Fikirleri ne olacak? Önemli olan o. Sesin tonlarda mı kesiliyor?
Şimdi en azından şöyle bir hafta yeniler var şu an aramızda.
Benim de öyle Ares.
Fark etmişsinizdir, sayısı fazla şu anda.
Aa, burada mı kesiliyor? Yoksa TS'de mi? Ne?
Doğrudur.